Bu videoda öncelikle şunu şu soruya cevap arayacağız. Fonksiyon testi diyelim. Yani buna bir test demek doğru mu bilmiyorum ama e, şu demek: bir fonksiyonun grafiğine bakarak, e, fonksiyon demeyelim, bir bağlantının diyelim. Bir bağlantının x ile x ve y gibi iki değişken arasında grafiğine bakarak grafiğine bakarak fonksiyon olup olmadığını söyleyebilir miyiz? Olup olmadığını söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Hemen bunu örnek üzerinde yapalım. Bakalım nasıl düşünmemiz gerekli. Şu şekilde grafikler olsun elimizde. Bu birincisi. Başka nasıl yapalım? Mesela U harfi gibi bir grafiğimiz olsun. Başka nasıl olsun? Şu şekilde olsun. Böyle. Ondan sonra bir diğeri şöyle olsun. Bir başkası şu şekilde olsun gibi. Bu tarz fonksiyonları bir, bir tane daha yapalım. Bir başkası da böyle daire şeklinde olsun mesela. Güzel olmadı ama önemli değil. Sonuçta ne anlatmak istediğimiz önemli burada. Bir, bir bağlantının fonksiyon olup olmadığını anlarken yapacağımız şey ne demiştik? Fonksiyonlar bir bağlantının fonksiyon olması için bir girdi değerine karşılık spesifik bir çıktı alması gerekli. Yani bu test olarak düşünürseniz grafikte e, dikey çizgi testine karşılık gelir. Bakın böyle dikey çizgiler çizersiniz. Eğer ki fonksiyonu şekli bir noktada kesiyorsa bu dikey çizgilerin her biri bu, fonks- bu bağlantı bir fonksiyondur diyeceğiz. Mesela bu bir e, ilk şekil bir fonksiyondur. Evet diyelim, bu bir fonksiyondur. İkinci şekle baktığımızda yine dikey çizgilerimizi çizersek eğer her birinin bu şekli bir noktada kestiğini gördüğümüz için evet bu da bir fonksiyondur diyebiliriz. Üçüncü şekilde yine aynı şekilde bu da bir fonksiyondur. Dördüncü şekilde aynı şekilde bir fonksiyondur diyeceğiz. Beşinci şekle baktığımız zaman burada şu ortadaki kısımlarda dikey çizgilerin fonksiyonu birden fazla noktada, bağlantıyı birden fazla noktada kestiğini gördüğüm için bu e, şekil bir fonksiyon olamaz diyeceğiz. Hayır diyeceğiz. Bu bir fonksiyon değildir. Yine daire şeklindeki bir şekilde dikey çizgi şekli birden fazla noktada kestiği için bir fonksiyon değildir dememiz gerekli. Bunu bir de sayısal örnek üzerinde düşünelim. Bir örnek yapalım. Mesela bize x kare artı y kare eşittir yirmi beş şeklinde x ile y arasında bir bağlantı verilmişse bu bir fonksiyon mudur değil midir? Nasıl anlayabiliriz? Anlayabilmemiz için bu ifadenin grafiğini, yani koordinat düzlemindeki gösterimini düşünmemiz gerekir. Bu ifade nedir? X kare artı y kare eşittir r kare şeklindeki genel ifadeler bize çemberi gösterir. Buradaki r e, çemberin yarıçapıdır. Yarıçapı diyeceğiz.
Dolayısıyla bu nedir aslında? Yarıçapı beş olan bir çemberdir. X kare artı y kare eşittir beşin karesi dersek. E, dolayısıyla çember şeklindeki bir grafiğim varsa bu dikey te- çizgi testinden kalacaktır ve bir fonksiyon olmadığını bunun rahatlıkla söyleyebilirim. Hayır, bir fonksiyon değildir. Ayrıca bunu sayısal olarak da görebiliriz. Hemen onu da söyleyelim hızlı bir şekilde. X kare artı y kare eşittir yirmi beş gibi bir ifadede y'yi yalnız bırakırsak, yani daha düzgün bir biçimde yazarsak yirmi beş eksi x kare olacaktır y kare ve y eşittir artı eksi kök içerisinde yirmi beş eksi x kare olacaktır. Her iki tarafında e, kökünü alırsanız böyle bir ifadeyle karşılaşacağız. Yani hem artılısı olabilir hem eksilisi. Örneğin x ne diyelim e, bir gibi bir değer aldığında ya da iki gibi bir değer aldığında diyelim. iki gibi bir değer aldığında ne olacaktır ifade? Kök yirmi bire eşit olacaktır, öyle değil mi? Ancak kök yirmi birin hem artılısını hem eksilisini çıktı olarak almam gerekir. Çünkü fonksiyonun bana bunu söylemektedir. Dolayısıyla bir girdiye karşılık iki farklı çıktı alındığı için bu bağlantı bir fonksiyon değildir demem gereklidir. Bu şekilde düşünebiliriz bağlantıların fonksiyon olup olmadığını. Şimdi tamamen farklı bir konudan bahsedelim. Bu konuda parçalı fonksiyonlar. Parçalı fonksiyon ne demektir? Onu anlatalım. Parçalı fonksiyon aslında temel olarak çok basit. Öyle fonksiyonlardır ki belli ne diyelim girdi değerlerine karşılık, girdi değerlerine karşılık farklı ne diyelim alt fonksiyonlar içerir. Alt fonksiyonlar içeren fonksiyon tipidir. Bunu bir örnek üzerinde söylediğimiz zaman daha iyi anlayacağız. Mesela örnek olarak mutlak değer fonksiyonu, mutlak değer ifadesi parçalı bir fonksiyona tekabül eder. Yani şunu demek istiyorum. Fx eşittir mutlak değer x şeklinde bir fonksiyon tanımlasaydım eğer, bunu düşünelim. Ne olacaktı bu? X'in yani girdimin belirli değerlerine karşılık farklı tipte alt fonksiyonlar çalışacaktı bu işlemi yaparken, öyle değil mi? Yani ne olacaktı? Şöyle gösterebilirdim ben bunu. Fx eşittir mutlak değer x ise eğer şu şekilde e, x ne diyelim sıfırdan büyük ve sıfıra eşitse fonksiyonumda x çıktısını aynen kullanacağım. Mutlak değer onu söyler bana. Ancak sıfırdan küçükse ne yapacağım? Girdi değerim eksi x ifadesini çıktı olarak kullanacağım. Dolayısıyla bakın sanki alt fonksiyonlar var gibi x'in belirli değerleri için girdimin belirli değerlerine karşılık Belirli yapacağı, e, yapacağım işlemler değişiyor. Yani ne, ne gibi düşünebiliriz? Burada bu sanki f bir alt fonksiyonu, bu da f iki fonksiyonuymuş gibi düşünebiliriz. E, fx fonksiyonu ise bunların bileş, yani birleşimiymiş gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla farklı x değerleri için farklı tipte ilişkiler tanımlanıyorsa buna parçalı fonksiyonlar diyoruz. Burada hatta bu tipteki bir fonksiyon grafiğini de çizebiliriz. Nasıl çizebiliriz? Aslında fx eşittir x şeklinde bir ifade ne demektir? Ee, bir e, doğru denklemidir, öyle değil mi? Hatta kırk beş derecelik şu doğruyu ifade eder. Bu x'in büyük, x'in sıfırdan büyük olduğu yerler için nereye alacağım? Bu tarafı, bu taraf için fx eşittir x doğrusunu çizmem gerekli. Çünkü fonksiyonum fx eşittir x'tir. X'in sıfırdan büyük olduğu yerler için. Peki sıfırdan küçük olduğu yerler için e, hangi doğruyu çizmem gerekir? Fx eşit eksi x doğrusunu çizmem gerekir. O doğru da şu şekilde çizilebilen bir doğrudur. Gördüğünüz gibi mutlak değer ifadesini nasıl biliyoruz zaten? Asla negatif değerler almaz, değil mi? Bakın negatif değerler burada ve hiçbir şekilde negatif değer almıyor. Hep değerleri fonksiyonu, yani çıktıları ne diyeceğiz? Her zaman pozitif değerlerde. Dolayısıyla bunun grafiğini de bu şekilde parçalı fonksiyon grafiğini çizebiliriz. Şimdi bir başka örnek yapalım. Daha iyi anlayalım parçalı fonksiyonun ne olduğunu. Nasıl bir örnek yapalım? Örneğin bir yine parçalı fonksiyonum olsun. Şu şekilde yazabiliyorum parçalı fonksiyonları. Ne diyelim? X eksi birden e, küçükken diyelim ki fonksiyonumun değeri sıfır olsun, sabit bir sayı. Ne diyelim? X eksi bir ile e, bir aralığındayken fonksiyonumun değeri ne olsun? Kök içerisinde bir eksi x kare olsun. Başka son olarak e, x birden büyükken diyelim, fonksiyonumun değeri x olsun. Şimdi bunun grafiğini çizerek konuyu anlamaya çalışalım. Yine burada sanki üç tane alt fonksiyon çalışıyormuş gibi x'in belirli değerleri için f bir, f iki, f üç. X eksi birden küçükken sıfıra eşit oluyormuş. Grafiği çizersek nasıl bir şeyle karşılaşacağız o halde? X sıfırdan küçükken nasıl bir ifadeyle karşılaşacağız ona bakalım. Ne diyelim? X'in sıfır, e, eksi birden küçük olduğu yerler nerelerdir? Burayı eksi bir dersem şu alandır, öyle değil mi? Bu alanda fonksiyonum ne eşitmiş? Sıfıra, yani sabit bir sayıya. Sabit bir sayının gösterimi koordinat düzleminde şu şekilde olacaktır. Y ve X koordinatları, bunları da koyalım. Aynı zamanda şuradaki eşitlik ifadesine de dikkat edelim. E, hem birden eksi birden küçükken ve eşitken diyor. O halde şu noktayı da eksi bir noktasına da dahil edeceğim. Yani x'in eksi bir olduğu noktayı da dahil olarak çizmem gerekli.
Peki şimdi birinci aralığıma baktım. <clears throat> İkinci aralığıma bakayım. X eksi bir ve bir açık aralığındaykense fonksiyonum yani fx ne oluyormuş bu aralıkta? Kök içerisinde bir eksi x kare olarak yüz değiştiriyormuş değil mi? Yani öyle söyleyebiliriz. Peki bu nedir şu ifade? Aslına bakarsanız y kare eşittir e, artı eksi kök içerisinde bir eksi x kare gibi ifadeler neydi? Çember e, denklemiydi. Ya da bunu şöyle hatırlatalım. X kare artı y kare eşittir bir aslında e, çember e, denkleminin kapalı hali, bildiğimiz hali. Burada y'yi çekersek y kare eşittir artı eksi kök içerisinde bir eksi x kare gibi bir değer buluyorduk. Bir önceki örnekte yapmıştık bunu. Bu bir çember denklemidir. Ancak burada dikkat edin, e, ifadenin artı eksi diye tanımlanmamış, sadece artılısı yazılmış. Bakın bu ne demektir? Bunu düşünelim. Aslında bu tarz çember denklemlerinde artı eksi şeklinde ifade edilen şey mesela şurası üst yarı çember kök içerisinde bir eksi x kare fx eşittir kök içerisinde bir eksi x kareye denk gelir. Ee, eksi olarak gösterilen fonksiyon değeri ise alt yarı çemberi ifade eder. Dolayısıyla bu altla üstün birleşimi olursa eğer buna çember denklemi deriz. Sadece artılısı olursa ne deriz? Üst yarı çember deriz. Dolayısıyla bu ifade aslında gösterimini çizerseniz tek tek noktaları verip de çizmeye çalışabilirsiniz ama bulacağınız şey üst yarı çember gibi bir şekilden başka bir şey değildir. Dolayısıyla ben buradaki şekli de e, nasıl çizebilirim? Yarıçapı bir olan üst yarı çember olarak e, çizebilirim. Biraz sağlıklı olmadı çizimim ama öyle olduğunu düşünebilirsiniz. Yani yarıçapı da bir olduğuna göre bu noktanın da bir olması gerekli olduğunu söyleyebilirim. E, şurası da yine bir olmak zorunda. Yani burasıyla burası eşit gibi gözükmüyor ama eşit olduğunu e, biliyoruz biz. Öyle düşünün. Güzel olmadı çizim. E, ve bu noktanın başka ne olduğunu biliyorum. Bakın hariç olması gerektiğini biliyorum. Niye? Çünkü bir, e, x bire eşit olamıyor. E, x bire eşit olduğunda başka bir şey tanımlamam gerekiyor. Dolayısıyla burayı hariç olarak çiziyorum. Şimdi gelelim üçüncü e, kısma. Üçüncü kısımda x birden büyükken nasıl bir e, denklem e, tanımlanıyor? Nasıl bir fonksiyon tanımlanıyor? Bakın x tanımlanmış. Yani fx eşittir x ya da y eşittir x şeklinde yazabilirim bunu. X birden büyükken tabii f üç için. Peki o halde nedir bu e, Fx eşittir x ya da y eşittir x şeklindeki grafik bana nasıl bir grafik verecektir? Doğru denklemi bu değil mi? Yani kırk beş derecelik doğru denklemi, doğrunun denklemi şu şekilde normalde çizerdim ben bunu ama belli aralıkta tanımladığım için nasıl çizeceğim? X'in bir olduğu, bire dahil olduğu yerden, noktadan başlıyor ve bu kırk beş derecelik bu kısmını çizmiyorum. Bu kısımlarda başka şeyler tanımlıydı ve buradan bu şekilde devam eden kırk beş derecelik bir doğru olacaktır. Bakın bu noktayı dahil çizdim. Burada hariç çizdim, burada dahil. Neden? Çünkü e, üst yarı çember için noktam hariç e, ama doğru için fx eşittir x için noktam dahil. E, bu nedenle bu şekilde çizebiliriz diyeceğiz. Evet, bu video bu kadar olsun. Parçalı fonksiyonlar nedir ve fonksiyonu test nasıl test ederiz? Fonksiyon olup olmadığını grafiğine bakarak nasıl anlarız? Onları görmüş olduk. Bir sonraki videoda ise fonksiyonlarda işlemler ve tek ve çift fonksiyon nelermiş onlara bakacağız.